Bismillahirrahmanirrahim. Varlığın Metafizik Boyutu kitabından devam ediyoruz. H. Şeytan ve İnkârcılığı. İkiyüzlülerin, münafıkların durumu, insana inkar et deyip insanla inkar edince doğrusu ben senden uzağım, alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyen şeytanın durumu gibidir. Bu ayette münafık davranışlarıyla şeytana benzetilmiştir. Durumuna muttali olabileceğimiz münafığın haline muttali olamayacağımız şeytana benzetilmesi, küfrü telkinde şeytan, gözle görülmediği halde münafıktan daha açık ve seçik bir şekilde müşahede edilebileceğine işaret vardır. Bu neticeye benzetilenin benzeyenden daha zahir olması gerekir kaidesinden hareketle varıyoruz. Şeytanın insanı küfre götürmesi çeşitli yollarla olur. Bunlardan bazılarını bu şu şekilde sıralamak mümkündür. Şeytan kafiri azdırdıkça azdırır. Bu da onun dünya hayatında küfrünün devamına sebep olur. Ve artık bir türlü hakikate yol bulamaz. Resulüm, görmedin mi? Biz kafirlerin üzerine kendilerini iyice isyankarlığa sevk eden şeytanları gönderdik. Öyleyse onlar hakkında yok olmaları konusunda acele etme. Biz onlar için günlerini teker teker sayıyoruz. Ayeti böyle uğursuz bir süreci işaretler. Her günahta küfre giden bir yol vardır. Şeytan nice büyük günahları ehemmiyetsiz göstererek insanları günaha sevk eder. Hatta bazen de bu günahlardan sadece birisi bile ona ebedi cehennemi kazandırabilir. Bu da şeytan ayrı bir tuzağıdır ki şu ayette bunu ifade eder. Şüphesiz ki kendilerine doğru yol belli olduktan sonra arkalarına dönenleri bu işi yapmaya şeytan sürüklemiş ve büyük günahları ehemmiyetsiz göstererek onlara ümit vermiştir. Varlığa Allah hesabına bakıp ondan ibret almak gerekirken şeytan insanlara bunu unutturmuş ve bu yolla nicelerini kendisiyle beraber cehenneme sürüklemiştir. Şeytan onları etkisi altına aldı da kendilerini Allah'ı anmayı unutturdu. İşte onlar şeytanın taraftarlarıdır. İyi bilin ki şeytanın taraftarları hep hüsrandadırlar. Nerede ve hangi mevkide olursa olsun Allah'ın unutulduğu her yer ve Allah'ı unutan herkes belli ölçüde şeytanla bir dostluk içindedir. Allah'ı unutmak şeytanla kontak kurmaya bir sebep ve o da ötekine bir netice gibidir. Bu uğursuz dostluk ahiret alemine kadar devam eder ve meyvesini de orada verir.
Kim Rahman'ı zikretmekten gafil olursa yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkorlar. Bunlar da kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. O şeytan dostu kimse en sonunda bize gelince arkadaşına keşke benimle senin aranda doğu ile batı arasındaki kadar uzaklık olsaydı. Sen ne kötü arkadaş imişsin der. Zulmettiğiniz için bugün nedamet size hiçbir fayda vermeyecektir. Çünkü siz azapta ortaksınız. Şeytanın insanı küfre sürükleme yollarından biri de onu şüphe ve tereddüte sürükleyebilecek sorulardır. Kalpten geçen bu sorular hiç şüphesiz şeytanın vesvesesiyle meydana gelmektedir. Bu istifhamların desise olarak en şiddet gibi olanını bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle haber vermiştir. Şeytan sizden birinize gelerek filan ve filan şeyi kim yarattı der. Daha sonra da Allah'ı kim yarattı vesvesesini kalbinize atar. İş bu dereceye varıncaya o kimse hemen Allah'a sığınıp o düşünceden uzaklaşsın. Bazı rivayetlerde Allah'a iman ettim deyiversin ilavesi de vardır. Buhari, Müslim ve Ebu Davud'un bazı lafız farklılıklarıyla rivayet ettikleri bu hadiste şeytanın sualini bir vesvese şeklinde Allah'ı kim yarattı diyecek kadar ileri götüreceği, böyle bir vaziyet karşısında Allah'a iman ettim diyerek o vesveseyi derhal terk etmek gerektiği hususu anlatılmaktadır ki bu hadisin mevzuu her devirden ziyade günümüzü alakadar etmektedir. Çünkü bu soru her devirden daha çok günümüzde söz konusudur. Yukarıdaki hadisin Hazreti Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir başka şekli de şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnsanlar size mutlaka her şeyi soracaklar. Hatta bir gün her şeyi Allah yarattı, pekala Allah'ı kim yarattı diyeceklerdir. Ebu Hureyre radıyallahu anh bu hadisi rivayet ettikten sonra bir zatın elinden tutarak Allah Resulü doğru söylemiştir. Hakikaten bana şimdiye kadar iki kişi bu soruyu sordu demiştir. Burada her iki hadisten de anlaşılan o ki insi ve cinni şeytanlar eskiden beri hep bu vesveselerle müminleri idlale çalışmışlar. Ancak bu mesele en yaygın ve en müessir halini şimdilerde almıştır. Onun için biraz da günümüzün ilcaatına göre herkese orijinal gibi gelen bu sual aslında demode olmuş safsatalardan biridir ve kayda değer hiçbir yanı da yoktur.
Şu kadar var ki ben bu soruyu da yine Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin bir alameti olarak görüyor ve verdiği gaybi ihbarın tahakkuku karşısında boynumu büküp eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerek şehadet ediyorum. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın şerefli bir elçisidir. Kıyamete kadar olup bitecek her şeyi adeta bir televizyon ekranında görüyor gibi seyretmiş ve söylemiş. Mevsimi gelince söylediği her şey dosdoğru çıkmıştır. Evet, daha sonra meydana gelecek hadiseler hakkında verdiği hükümler ve söylediği sözler, söylediği şeyler o kadar isabetlidir ki yeri geldiği zaman hepsi aynı aynına zuhur etmiştir. İşte bu da onlardan biridir. Fakir bu soru bana tevcih edildiği zaman kendi kendime düşündüm ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah nasıl da görüyor ve söylüyorsun diyerek tasdiklerimi ifade ettim. Evet, şu nefisleri ve enaniyetleri firavunlaşmış, sebeplere uluhiyet isnat eden ve her şeyi tabiat kanunlarıyla izaha kalkışan bugünkü insanların idraksizliğini, düşünce sefaletini bundan daha güzel ifade mümkün olamazdı. Meselenin aslına gelince bu da inkarcıların ortaya attıkları diğer sorular gibi bir soruydu. Çok defa körpe dimalar bu türlü soruların altında kalıp ezilecekti. Zira onlar namütenaliği anlayamayacak, dolayısıyla da sebeplerin zincirleme uzayıp gitmesini ve böyle bir aldatmacanın bir şey ifade edip etmemesini katiyen kavrayamayacaklardı. Bundan ötürü de tereddüte düşerek ve Allah'ı da sebeplerden herhangi bir sebep zannederek mutlaka onu da meydana getirecek bir sebebin olması gerektiğini düşünerek içinden çıkılmaz bir kısım fasit daireler içinde bocalayıp duracaklardı. Bu bir yanlış kanaatti ve kanaatin temelinde de yaratanın hakikatiyle alakalı bilgi eksikliği vardı. Halbuki Allah Celle Celaluhu müsebbibül esbabdır. Varlığının evveli yoktur ve mevcudiyeti idrak üstüdür. Bugüne kadar kelamcılar sebeplerin böyle zincirleme devam edip gidemeyeceğini belli usullerle ortaya koyarak sürekli müsebbibül esbab olan Allah'ın varlığını ispata çalışmışlardır. Onların bu husustaki düşüncelerinin hülasasını şöyle ifade etmek mümkündür. Sebeplerin zincirleme yani teselsül devam edip gideceğini düşünmek, o sebeplerin mahiyetini bilmemenin ve yaratıcıdan gafil olmanın ifadesidir. Evet, eşyanın sonsuzdan beri süregelen bir kısım sebepler zincirinden ibaret olduğuna ihtimal vermek doğru değildir. Böyle bir şey ihtimal dahilinde görmek bile sırf bir aldanmışlıktır. Mesela yeryüzünün yeşermesi, hava, su ve güneşe, hava, su ve güneş de oksijen, hidrojen, karbon, azot gibi bir kısım madde parçacıklarına bağlı olsun.
Bu madde parçaları da daha küçüklere ve onlar da kendilerinden daha küçüklere, bunun böyle uzayıp gitmesine ihtimal vermek ve eşyanın varlığının bu yolla izah edileceğine inanmak bir aldanma ve mugalatadır. Hele bir yerde bunun karşısına bir de anti-atom çıkıyor ve metafizik fiziğe galebe çalıyorsa ve hele ilk ve son bütün sebepler fevkalade ahenk içinde birer kanun, birer memur gibi hareket ediyorlarsa. Evet, şu şundan, şu şundan, şu da şundan meydana geldi gibi sözlerle eşyanın varlığını bir teselsül içinde sebeplerle izaha kalkışmak herhangi bir meseleyi halletmediği gibi aksine her şeyi içinden çıkılmaz hale getirmektedir. Zira böyle bir meseleyi mümkün görmek tıpkı yumurta tavuktan, tavuk yumurtadan düşüncesinin ilelebet sürüp gideceğine inanmak gibi bir safsataya benzer ki, bunlardan tavuk veya yumurtayı kudreti sonsuz o ezeli zata vereceğimiz ana kadar iddialar tutarsız birer faraziye olmadan öte hiçbir şey ifade etmez. Bütün mevcudat varlığı kendinden olan yüce yaratıcıya isnat edildiği takdirde ise mesele birden aydınlığa kavuşur ve artık ondan sonra tek bir hücre olarak yumurtanın yaratılmış olması veya kendi neslini devam ettirmek için tavuğun yaratılmış bulunması ve yumurtanın ondan çıkması arasında da fark kalmaz. Bunu böyle kabul etme, etmeyip de o ondan, o da ondan demekle hiçbir şey aydınlık getirilemeyeceği gibi cevaplandırılan her soruyla beraber yeni bir kısım istifhamlar da ortaya çıkabilecektir. Mesela yağmur buluta bağlı, bulut zait nakıs yani artı eksi habbeciklere, onlar buharlaşma hadisesine, o da suların mevcudiyetine ve nihayet o da suyu meydana getiren unsurlara. Böylece belki sebepler zinciri birkaç adım daha ilerleyerek devam edecek ama durduğu yerde insan yine şöyle de olabilir, böyle de diyerek kendi faraziyelerin anında hissedecek ve onlarla tatmin olmaya çalışacaktır. Bu ise fevkalade bir nizam, bir ahenk ve birbiriyle münasebet içinde her şeye hakim bir hikmet eliyle meydana geldiği sezilen bütün eşyayı çocuk hezeyanlarıyla izah etmeye kalkışmak ve ilimlerin ufkunu, hedefini daraltmak ve karartmak demektir. Oysa ki her netice için mutlaka makul bir sebebe ihtiyaç vardır. Gayri makul ve gayri mantıki sebeplerin uzayıp gitmesi ve uzayıp gitmenin kerameti olarak da bunun makul hale geleceğini düşünmek, imkansızı mümkün görmek gibi bir hezeyandır. Şimdi bir örnekle bu hususu biraz daha aydınlatmaya çalışalım.
Mesela ben arka ayakları olmayan bir sandalye üzerinde oturuyorum. Bu sandalye düşmemesi için kendisi gibi bir diğer sandalyeye dayandırılmış. O da bir başkasına. Böylece devam edip gidiyor. Bu hal zaman ve mekanlara sığmayan rakamlarla sürüp gitse de arka ayakları olan ve yere tam oturan bir nesnede dayandırılıncaya kadar işin zincirleme uzayıp gitmesi meseleye bir çözüm getiremeyecektir. Ayrı bir misal, elimizde bir sıfır olduğunu düşünelim. Bu sıfır solundaki bir rakamla omuz omuza getirilmedikten sonra mücerret sıfırların çoğaltılması katiyen ona bir değer kazandırmayacaktır. Evet, trilyon defa trilyonlar sıfırlar peşi peşine sıralansa dahi kıymeti yine sıfır olacaktır. Aksine bu sıfırların soluna bir rakam konduğunda işte o zaman o sıfırlar da soldaki rakama göre kıymet alacaktır. Bu şu demektir. Bir şeyin müstakillen varlığı yok ve kendi kendine kaim değilse, kendisi gibi muhtaçların ona varlık bahşetmesi ve esas olması mümkün değildir. Evet, hep aynı şeye muhtaç ve aynı hususta aciz olanların bir araya gelmesi, ihtiyacı çoğaltma ve aczi arttırmadan, arttırmadan başka bir işe yaramaz. Kaldı ki muhal farz, sebeplerin müdahalesi kabul edilse bile fiziğin sarsılmaz kanunlarından tenasüb-i illiyet prensibine göre sebeple netice arasında makul bir münasebetin bulunması şarttır. Buna göre mesela yer kürenin hayata müsait hale gelmesinden insanın düşünür bir varlık olmasına kadar her şeye hem de makul ve o neticeyi hasıl etmeye gücü yetebilecek bir sebebe ihtiyaç vardır. Oysa ki küre-i arzın hali hazırdaki durumundan yani hızı, güneşe olan mesafesi, atmosfer tabakası, periyodiği, hikmetli meyli, atmosferi teşkil eden gazların ihtiva ettiği maslahatlar gibi hususlardan tutun da onun toprak ve nebatat örtüsüne, denizlere ve onlarda cereyan eden esrarlı kanunlara, rüzgarlar ve onların yüklendikleri vazifelere kadar binlerce, yüz binlerce hadise öyle bir ahenk içinde cereyan etmektedir ki, bütün bunları kör sağır sebeplere ve serseri tesadüflere havale etmek, aklın kendi kendini nakzetmesi ve çürütmesi demektir. Vaka, bu hususta kelamcıların devir ve teselsül yoluyla bütün sebepleri kesip attıktan sonra işi müsebbibul esbab olan Allah'a ulaştırıp sonra da her şeye mümkünül vücut demelerine karşılık bütün sebeplerin, bütün illetlerin gidip ona dayandığı zata vacibül vücut diyerek tevhide bir kısım menfezler açmış iseler de onların elde ettikleri neticeyi daha selametli bir yoldan elde etmek de her zaman mümkündür. Evet, Yüce Yaratıcının her, her eserinde kendine ait mühürlerin, sikkelerin bulunması onun varlığına bir delil, binlerce delildir.
Ayrıca ilimlerin kainatın sırlarına ışık tutmaya başladığı günümüzde her fen kendine has diliyle onun varlığını ilan etmekte ve her haliyle onu haykırmaktadır. Büyük küçük canlı cansız bütün mevcudatı var eden Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Yaratılan her şey aciz ve başka birine muhtaç. O ise varlığı kendinden olan ve kimseye muhtaç bulunmayan gani alel ıtlaktır. Evet, her şey gidip ona dayanmakta ve izah edilemeyecek gibi görünen ne varsa hep onunla aydınlığa kavuşmaktadır. Var eden o, varlığı devam ettiren o, çeken o, iten o ve her şeyi bir hedefe doğru götüren de yine odur. Ve ondan öte bir şey yoktur ki ona da sebep aransın. Müsaadenizle bunu, müsaadenizle bunu da bir iki basit misalle biraz daha açmayı düşünüyorum. Mesela vücudumu ayaklarım taşıyor, ayaklarımı da zemin. Artık böyle makul bir taşıyıcı bulduktan sonra bunun ötesinde yeni sebepler aramayı zannediyorum gerek yoktur. Hem mesela trenin en arkadaki vagonu onun önündekini hareket ettiriyor, onu da bir diğeri, onu da bir başkası. Nihayet gelip lokomotife dayanıyor ki biz ona kendine has gücü, kuvveti, yapısı ve işleyişiyle kendi kendine hareket ediyor deriz. Verilen bu misaller Allah'ın yarattığı eşyadan ve aldanmış akılların yeni yeni sebeplerle lokomotif değiştirme, değiştirmeleri mümkün olacak cinsten örneklerdir. Ne var ki durmadan lokomotif değiştirenler bir noktada tıkanıp kalacak ve o noktada sebeplerin de bitip tükendiğini anlayacaklardır. Burada zihinleri bulandıran bir diğer mesele de sınırlı düşünen insanoğlunun ezel mevhumunu kavrayamayarak maddeyi ezeli görmesi, daha sonra da rakamlarla izah edilemeyecek, edilmeyecek bir geçmiş içinde hiç olmayacak bazı şeylere olabilir ihtimalini vermesidir. Bir kere ezel geçmiş zamanın sonu değil, o bir zamansızlıktır. Öyle ki zamanlar katrilyon defa katrilyon seneleriyle ezel karşısında bir aşire bile olamazlar. Oysa ki sebeplerin teselsülünde esas olan maddenin bir başlangıcının bulunması ki bugün hemen herkes tarafından bilinip kabul edilmektedir. Elektronların hareketi, çekirdek fiziğindeki sır, devamlı radyasyon neşreden güneşteki esrarlı işleyiş ve termodinamik kanunun kainat çapındaki geçerliliği, her şeyin bir sonu olacağına dair yıldızlar cesametinde ve güneşler parlaklığında binbir mesajdır. Sonu olan her şeyin bir başlangıcının bulunması ise üzerinde münakaşa yapılmayacak kadar açık bir açık ve bedihidir.
Binaenaleyh her şey başlangıçta varlığa mazhariyetiyle yaradığını anlattığı gibi sönüp gitmesiyle de onun evvel ve ahiri olmadığına delalet etmektedir. Zira başlangıcı olan, olanın bir gün sonunun geleceği tab- tabii olduğu kadar evveli olmayanın ahirinin de olmayacağı zaruridir. Onun içindir ki bizler madde ve maddeden meydana gelen her şeye bugün var olsa dahi yarın yok olacağı nazarıyla bakarız. Ancak kainatın tedrici olarak eriyip gitmesi, maddenin yavaş yavaş tükenmesi, çoklarını aldatabilecek mahiyette ve oldukça ahestedir. Ne var ki yavaş yavaş da olsa uzun bir geçmişten bu yana gelişip genişleyen dünyalar bir gün büzüle çekile mutlaka silinip gideceklerdir. Evet, madde bugün var ise de bir kısım pozitif neticelerin ışığı altında başkalaşmaya doğru gittiğinden de kimsenin kuşkusu yoktur. Şimdi bunu yine bir tren misaliyle anlatmaya çalışalım. Farz edelim ki İzmir'den kalkan bir tren elli elli beş kilometre ötede bulunan Turgutlu istikametine doğru hareket etti. Hareket esnasında trenin hızı saatte elli beş kilometredir. Buna göre trenimiz bu mesafeyi ancak bir saatte alabilecektir. Bu hızla yarım saat kadar yürüyen tren yolun geriye kalan kısmında hızını tam yarıya düşürüyor. Buna göre yolun henüz kat edilmedik yirmi yedi buçuk kilometrelik mesafesi kalmıştır ki hızını yarıya düşüren tren bu yirmi yedi buçuk kilometrenin ancak yarısını yarım saatte alabilecektir. Bu tempoyla hareket eden trenin yarım saat gittikten sonra yine hızını yarıya indirdiğini düşünelim. Geriye kalan kısmın yarısını da yarım saatte kat edebilecektir. Böylece her yarım saatte bir hızını yarıya düşüren tren Turgutlu'ya sonsuz diyebileceğimiz uzun bir zaman sonra ancak ulaşabilecektir. Hatta biz hiçbir zaman onun oraya varamayacağını bile zannedebiliriz. Bunun gibi maddede bir çözülme ve inhilale, yani dağılmaya doğru gitmektedir. Bu birkaç milyon sene sonra dahi olsa mutlaka tahakkuk edecektir ki bu da varlığı kendinden olanın dışında her şey fena ve zeval bulup gidecek demektir. Hasılı Allah bizzat vardır ve her şeyin yaratıcısıdır. Ona yaratılmışlık isnadı, yaratıcıyı yaratılandan ayıramama gibi bir düşünce sefaletidir. Bu türlü ürpertici bir tasavvuru ortaya atan zavallı münkirler, akıllı görüneyim derken akılla nasıl bir tenakuza düştüklerinin farkında bile değillerdir. Evet, bugün artık bazı kimselerin kalkıp maddeye ezeliyet kesip biçmesi ve zat-ı uluhiyeti inkar etmesi oldukça garip ve garip olduğu kadar da bağnazca bir iddiadır. Ne var ki eşya ve hadiselere gerektiği gibi nüfuz edemeyen bir kısım materyalistler maddenin maruz kaldığı çözülüp dağılmayı, atomun içine düştüğü inhilali, mana ve neticeleriyle sezip idrak edecekleri güne kadar düşüncelerinde hakikatsiz, beyanlarında yalancı olmalarına rağmen bir kısım saf derun kimseleri aldatmaya devam edeceklerdir. İşin doğrusunu, ilmi bütün eşyayı ihate eden Zat-ı Uluhiyet bilir. Sapıklık ve şeytan. Allah insanlardan bir grubu doğru yola iletti. Bir gruba da sapıklık müstahak oldu. Çünkü onlar Allah'ı bırakıp şeytanları kendilerine dost edindiler. Böyleyken kendilerinin doğru yolda olduklarını sanıyorlar. Üzerlerine dalaletin, dalaletin hak olmasında ve ebediyen dalalette bırakılmalarında böyle bir zannın önemi büyüktür. Böyle bir zanları olmasaydı ihtimal dalalet üzerlerine hak olmaz ve hidayete ermiş olurlardı. Sapık insanlar şeytanları dost edinince hep onun bu oyununa kanarlar. Şeytan onlara sureti haktan görünür, onlar da kendilerini hak yol üzerinde sanır ve dalalete müstahak olurlar.